Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Bugünkü hikayemiz mağaraya sığınan ve duaları kabul olan üç kişinin hikayesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyorlar. Beni İsrail'den, yani İsrailoğullarından üç kişi beraber yolculuğa çıkarlar. Geceleyin istirahat etmek için girdikleri mağarada o gece yanan yağmur ve dağdan yuvarlanan bir kaya parçasının mağaranın ağzını kapatmasıyla mahsur kalırlar. Tabi bugünkü gibi hemen telefona sarılıp acil yardım isteme imkanı yok. Oradan çıkamayacaklarını da anlarlar. Yani çok büyük bir taş, onu yuvarlayıp itme güçleri, imkanları da yok. Ve şu kanaata, kanaate varırlar. Bizi buradan Cenab-ı Hak'tan başka hiç kimse kurtaramaz. O zaman derler ki, hadi geliniz her birerimiz geçmişimizde, hayatımızda yaptığımız amellerimizden, işlerimizden Rabbimizin razı olduğuna emin olduğumuz bir amelimizi, bir işimizi vesile kılarak Cenab-ı Hakk'a dua edelim, yalvaralım, bu mağaranın ağzı açılsın derler. Ve işlerinden biri dua etmeye başlar. Şöyle anlatır ve şöyle dua eder. Ya Rabbi der, benim ihtiyar anne ve babam vardı, çocuklarım vardı, işlerim, hayvancılık yapardım, onlarla meşgul olurdum. Ama anne ve babamı doyurmadan ne çoluk çocuğumla ne de hayvanlarımla meşgul olmazdım. Bir gün odun toplamak için geç kaldığım için geldiğimde anne ve babam uyuyorlardı. Onlara kıyıp uykularını da bozmak istemedim. Ama aç olduklarını bildiğim için de sütü ısıtıp yiyeceklerini hazırlayıp başlarında bekledim. Ta ki şafak vaktine yakın uyandılar. Onları yedirdim, içirdim. Sonra kendi evlatlarımla meşgul oldum. Ya Rabbi, eğer sen benim yaptığım bu amelimden, bu fiilimden, bu işimden razı olduysan şu mağaranın ağzını aç, kurtulalım Allah'ım diye dua ettiler. Ve mağaranın önündeki o büyük taş azıcık yuvarlandı. Bir ışık görmeye başlandı. Fakat oradan bir kişi geçecek kadar değil.
Bu sefer ikincisi dua etmeye başladı. Dedi ki ya Rabbi, benim bir amca kızı vardı. Onu bir erkeğin bir kadını seveceği son raddede, son hadde seviyordum. Onunla beraber olmak istiyordum ama o hep uzak duruyordu. Gün geldik, bir kıtlık senesine denk geldik. Bizim durumumuz iyiydi. Onlar bize muhtaç kaldılar. Gelip benden yardım istedi. Ben de yüz dirhem karşılığında yüz dirhem ona verebileceğimi fakat karşılığında beraber olmayı teklif ettim. O da çaresizlikten kabul etti. Tam o işe koyulacaktık ki bana dedi ki İttakillah, Allah'tan kork. Allah'tan kork deyince ya Rabbi, ben senin rızan için, senden korktuğum için o günahı işlemekten vazgeçtim. Ve o kadına, o kıza da istediği o hayrın tamamını verdim ya Rabbi. Eğer benim bu fiilimden razı olduysan bu mağaranın ağzını aç kurtulalım dediler. Ve taş biraz daha yuvarlandı. Ama yine de bir kişinin geçemeyeceği kadar. Yani iş artık üçüncü kişiye kalmıştı. Üçüncü kişi anlatmaya ve dua etmeye başladılar. Buyurdular ki ya Rabbi, ben işçiler çalıştırıyordum. Onların ücretlerini öderdim. Fakat biri ücretini almadan ayrıldı. Ben de onun o ücretini, o hakkını kendi malımı işletip çoğalttığım gibi işlettim, çoğalttım. Onlarla koyunlar aldım, hayvanlar aldım, çoğaldı. Ve yıllar sonra o kişi geri gelip ey Allah'ın kulu hakkımı ver dedi. Ben de ona onun malıyla o çoğalan koyunları, sürüleri gösterip al bunların hepsi senin dedim. O işçi benimle alay mı, <coughs> alay mı ediyorsun dedi. Ben de hayır. Bunları kendi malımı işletip çoğalttığım gibi seninkini de işletip çoğalttım. Bunların hepsi senin. Al dedim. O da alıp gitti. Ya Rabbi, kul hakkına riayet ederek onun hakkını tam ödediğim bu halimden, bu hareketimden, bu fiilimden memnun olduysan, razı olduysan Ya Rabbi bu mağaranın ağzını aç buyurdular ve taş tamamen yuvarlandı. Üçü de oradan kurtuldular. Evet değerli dostlar.
Efendimiz Aleyhisselam bu hikayeyi anlatırken aslında bize üç noktaya önemli vurgu yapıyorlar. Birincisi anne ve babanın önemi. Onlara öf bile demeyeceğimizi ta çocukluğumuzdan beri biliriz. Cennetin annelerin ayakları altında olduğunu, babanın duasının reddolunmadığını hep duyduk. İşte bu kıssada da anne ve babanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. İkinci husus, ikinci husus kıymetli kardeşlerim, bir günah işleme fırsatı bulduğumuzda Rabbimizi unutmamak. Bütün peygamberlerin ümmetlerine hep nasihati şu olmuştur. İzâ lem testahi fasna' mâ şi'te. Eğer Rabbinden utanmıyorsan dilediğini yap. Ne ağır bir uyarıdır değil mi kıymetli kardeşlerim? Yani bir insandan bir başkası olsa utanıp yapamayacağımız şeyleri nedense yalnız kaldığımızda sanki bir başkası yokmuş gibi, değil mi öyle, nefse ve şeytana uyarak hatalara düşebiliyoruz. Onun için bu ikinci olayda da hiçbir zaman Rabbimizi unutmadan her günah önümüze çıktığında Allah'ımızı hatırlayarak Estağfirullah, İnne rabbeke lebil mirsad, Rabbin seni her an gözetliyor ayet-i kerimesini hatırlayarak o hatadan vazgeçmek. Ve üçüncüsü, üçüncü olayda ise kul hakkı kıymetli kardeşler. Çok önemli. Eş, dost, çoluk çocuğumuzdan başlayarak, kendi öz kardeşlerimizden kulaklarından başlayarak, komşumuz, mahallemiz, iş arkadaşımız, amirimiz, memurumuz, bütün haklara riayet etmek. Ve unutmayalım, yarın ahirette gerçek müflisler, gerçek iflas etmiş olanlar Rabbimizin huzuruna kul hakkıyla gidenlerdir. Rabbim cümlemizi kul hakkından muhafaza eylesin. Bu anlatılan kıssadan ders alıp bunlara göre hayatımıza dizayn verip daha güzel günler yaşamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.